Oliver ve Ördek büyük batı lokomotifleridir. Yollar yoğun kar altında kaldığında kasabaya eşya ve yolcu taşırlar. Oliver karın can sıkıcı ve soğuk olduğunu düşünür. Ben büyük batı lokomotifiyim diye çufladı bir gün. Titremek zorunda kalmamalıyım. Affınıza sığınarak Bay Oliver, dedi Todd. Ben karın olağanüstü olduğunu düşünüyorum efendim. Daha sonra Oliver çocukların kış festivali için devasa bir kardan adam yaptıklarını gördü. Oliver'ın her geçişinde kardan adam daha büyüktü. Ve daha büyük. Ve daha büyük. Ve daha büyük. Bir gözlemde bulunayım Bay Oliver. Kar büyülü bir şey. Ne? Sonunda kardan adam tamamlanmıştı. Oliver sevimli sıcak barakasına geri döndü. Şişman kontrolör onu bekliyordu. Dağ köyüne geri dönmeni istiyorum. Festival için bazı malzemeler gerekiyor. Ama bu kar tekerleklerimi donduruyor. Çok yararlı lokomotifler hava nasıl olursa olsun çalışırlar. Birazdan Oliver yüklenmiş ve yola koyulmuştu. Kar çok soğuktu. Makaslar donmuştu ve Oliver'ı istasyonun yan hattına yönlendirdi. O titreyen kazanım diye bağırdı Oliver. Makinisti frenlere asıldı. Bir sorun mu var Bay Oliver? Evet. Var. Biraz daha yumuşak söyleyebilirdiniz. Oliver kendini çok kötü hissetti. Çocukların kardan adama çok üzüleceklerini düşünüyordu. Oliver'ın makinisti yardım çağırmaya gitti. Şişman kontrolör telefonu aldığında tam ofisinden çıkmak üzereydi. Ördek sabah ilk iş çekici vinci getirir dedi. Oliver'ın makinisti geri döndü ve haberi verdi. Yani bütün gece burada kalacağım diye inledi Oliver. Korkarım öyle. Neyse ki köydeki pansiyonda Oliver'ın makinisti için sıcak bir oda vardı. Ama Oliver giderek daha çok üşüyordu.
Ateşi sönmüştü ve bacası buzla kaplanmıştı. <laughs> Başından beri haklıydım. Karın büyülü falan tarafı yok. <laughs> Todd, Oliver'ın haklı olabileceğini düşünmeye başlamıştı. Ertesi sabah çocuklar durumu gördüler.
Bakın.
Diye bağırdı küçük bir kız.
Kardan adamın göbeğinde gözleri var.
Hayır yok diye güldü küçük bir çocuk. Bu Oliver. Bu çocuklara bir fikir verdi. Oliver uyandığında her tarafı mutlu çocuklarla çevriliydi. Oliver olağanüstü bir kardan lokomotif diye bağırdılar. Oliver çok rahatlamıştı. Aniden artık soğuğu bile hissetmediğini fark etti. Ördek çekici vinci getirdiğinde Oliver oradan ayrılmak istemedi. Çünkü kış festivalinin keyfini çıkarıyordu. Sen haklıydın Todd, dedi Oliver. Karın da büyülü olduğu tarafları var. Belki Bay Oliver, dedi titreyerek Todd. <laughs> Kesinlikle.